Ha siktir, bu burun biraz daha büyümüş. Her şey hazırım ben. Yanındayım.
Olacak değil mi?
Kızlar üstünden kayacak burnunun. <clears throat> Arkadaşlar herkese merhaba. Ben nerede, ne ara, hangi cehennemin dibinde, kiminle video çekeceği belli olmayan Cihan Albayrak. Bugün başlıkta gördüğünüz gibi Türkiye'nin en büyük burnuna sahip ekip arkadaşımız inanılmaz bir operasyona sokacağız.
Osman'ı
Çok fena anlara şahit olacağız. Bir yarım saattir yoldayız. Saat 8.30, karnımız aç. Çayımızı içmedik ama mis gibi hastane kantininde plastik bardak çayla kendimizi öldürmeye hazır mıyız?
Hazırız.
Şimdi Osman'ın Üsküdar'daki izole mahallesine geldik. Burada bir yerden alacağız. Normalde saat 1 gibi operasyona başlayacak. Önce bir kan alımı işlemi olur normalde. Benim çünkü plastik cerrahi operasyonum olmuştu. Ama Osman'ın süreci çok daha başka olacak. Onu gördüğünüzde anlayacaksınız zaten. E hadi o zaman bekleyelim. Biraz bekleyin arkadaşlar, sabır. Bu burnu görmek için can atıyorsunuz biliyorum ama ben de heyecanlıyım. Osman iyi misin?
Abi iyi değilim ya.
<laughs> Gel, heyecan var mı?
Var.
Osman bu yükü taşıdığın için çok yoruluyorsun biliyorum ama.
Oh,
<laughs>
Yine kaydı tıraş olmuş.
sakalsız da ilk defa gördüler amına koyayım beni.
Bana bak, bir şey diyeceğim. Yakışmış lan. İğneden korkuyor musun?
Evet.
Ben de hemşire gibi konuşmaya başladım ya.
İğneden korkuyorum ama.
İstersen hazırsan yavaştan hastaneye gidelim.
Hazırım.
Arkadaşlar Osman'ın burnunu gördünüz.
Evet.
He abi
Siktir git, o burun ne? Benim burnum daha büyük. Ben o burunla yüzüyorum.
diyen varsa ekrana koyacağım mail adresine iddialı burunları yollayın. Burunları kapıştıracağız ama yayınlayabileceğimiz burunları gösterin bana. Bekliyorum bunları.
Sağdan devam edeceğiz.
Osman yolu hatırlıyorsun. Arkadaşlar Osman bizim ekibimizde. Yeri geliyor kurgu, yeri geliyor kameramanlık, yeri geliyor eş dost oluyor bize. Biz de onun bu zor gününde ona destek olmaya, bu anıyla taşak geçmeye tabii ki. <laughs> Kaç saat sürecek operasyon? 2 gün falan sürer o burna.
Bir 10 saatimiz var. 5 saat.
Şirketten iznini falan alsaydın kanki.
Bir hafta izinliyim zaten.
Doktor görse ya, hasiktir bu burun biraz daha büyümüş. Hazır ol çünkü yeni bir hayata başlayacaksın.
Sadece bununla bitmiyor ki.
Emin ol bitiyor. Sen şimdi operasyondan sonra aynaya bakacaksın ya.
Evet, sağdan yukarıdan devam edeceğiz.
Başka bir Osman.
Ya inşallah hepimizin gönlünde o var da.
Tabii tabii, bütün şu an İstanbul senin burnunu bekliyor.
Yani bütün Türkiye.
Sayın seyirciler, bütün kalabalık Osman'ı bekliyor. Nasıl olacak acaba? Nasıl çekiyor? Nasıl olacak?
Şeye hep özenmişimdir, böyle sallıyorum operasyona girecek, sınava girecek çocuğu okula veya hastaneye götüren aileler var ya. Orada bir de abisi vardır veya ablası vardır, rahat rahat oturur o. Hani ne bileyim çocuk sınavdayken dışarıda içeceği çayı bekler. Hiç umurunda bile değildir. Ben şu an tam o kafadayım. Senin adına tabii ki heyecanlıyım ama keyfim de yerinde bro.
Bakalım bilmiyorum.
Sağ sol.
Sağdan dönemeçten devam edeceğiz ama.
Dönemeç bu arada, TDK'ya bakarsınız. Yollarda şerit değiştirebileceğimiz sağdan hop.
Çok boktan bir yere girdik yani. Sağdan devam edeceğiz. Diğer dönemeçte kalmamız gerekiyordu. Olacak değil mi?
Kızlar üstünden kayacak burnunun. Kızları aqua park olacak. Aynısı olacak.
O çok güzel.
Güzel değil mi?
Kaykay Osman diyecekler seni.
Osman.
Anne, baba ve kardeşlerde kronik hastalığı olan birileri var mı?
Hayır yok.
Ben annesiyim.
Ölüyor.
Dolu değilsin değil mi? Üzerinde herhangi bir uyuşturucu madde falan yok.
Hayır yok.
Güzel. Ne hissediyorsun? Dinlemek istiyoruz abi senden.
Abi damar yolunun ilk başta bir acı geliyor. Yani tamam bu acıya toleransım var, sıkıntı yok ama hani yineden hani fobim değil de hani kastım için diyeyim kendime. Ağzım karıncalanıyor. Şu an sadece baş dönmesi kaldı. Yani bunlar yavaş yavaş gidiyor.
Sana bir tane Dolerex yazacağım.
Tamam.
Bir tane Nimes yazacağım. Nimes'i içme. Kalsın, sonra içersin. Televizyon izlemek ister misin Osman?
Yok.
Bence bir TRT1 izleriz. Bir haberlere bakalım gündeme. Biraz rahatlayalım Osman'ım. <laughs>
Ameliyat önlüğü açık kısmı arkaya gelecek şekilde giyeceksiniz.
Evet.
Üzerinizde hiçbir şey kalmasın, olur mu?
İç çamaşırım da dahil değil mi?
Alt çamaşırınız kalabilir.
Götümü herkesin götümü göreceği yani.
Arkası açık önlük. Ben bir şey diyeyim mi sana? Ben bu önlüğü gerizekalı gibi ilk giydiğimde önden giydim.
Önden giydim değil mi?
İki tane hemşire geldi taşak geçtiler benimle. Bu ne hal diyor.
Monsieur.
Merhabalar.
<laughs> Pardon ya, çekim mi yapıyordunuz o?
Abi biz asansörde karşılaşmıştık. Nasılsınız?
Ya aslında merhabalar, iyiyim iyiyim. Sizin arkadaşlarınız öyle.
Evet.
Abi ne profesyonel makine.
Hocam
Wow.
Bireysel olarak sormak istiyorum.
Tabii.
Daha önce daha büyük bir burun karşınıza çıktı mı yoksa?
Oo, hem de neler neler. Onun 3 katı büyüklüğünde de burunlar çıktı ama onda bir burnu büyük tabii ki.
Öyle mi? Öyle mi?
Yani onda hani minnak bir burnu yok.
ameliyat esnasında bir çekim almamız mümkün mü?
Tabii ki sakınca yok.
Zaten Yiğit de daha öncesinde hani ameliyathanede kameramanlık yapmış hani.
Öyle mi? O biliyor zaten.
Büyük tecrübe.
Tabii ki.
Osman da eski sağlık personeli bu arada.
Biliyor.
Osman şuraya bir imza alacağım.
Ya Ayşe. <laughs>
Oğlum şaka yapmayın lan.
Osman hastane yönetiminde sıkıntı olmuş. Bugünkü bütün operasyonlar iptal.
Boşa mı damarı başladım ben?
Dur daha etek giyeceksin. Şaka yapıyorum, her şey şakaydı. Sen kusmaya devam et, sıkıntı yok. İyisin değil mi bu arada?
Yo iyiyim.
Ha okey.
Teşekkürler.
Rica ederim Osman. Her zaman yanındayım. Osman bu arada bu önlük olayı yalanmış. Ten çorap giydirecekler sana. İnternet sımıdan ten çorap almışlar. Osman. Hadi yavruş. Osman. Ah yaptı Osman içeride. Dur, ha ayakkabım varmış. Neyse ben yine görevimi yapayım Osman. Cihan benimle ilgilenmedi deme.
Öyle bir şey der miyim ya?
Önce şunu giyeceğiz ama bunu giydikten sonra bütün o havayı artık yaşıyor olacak.
Evet.
Ya daha önce hep giydiren taraftaydım. Giyen taraf olmak ilk defa nasip oldu.
Çıkartacaksın tişörtünü.
Sadece boxer kalacak.
Burada mı? Herkesin önünde mi soyunayım yani? Gerçekten.
Ya
Gerçekten iyilik.
Altını da çıkar, altını da çıkar.
Osman'ın götünü gösterelim diyorsun, farkındayım.
Evet.
Senin için öyle çıkartıyorum.
Ne diyorsun Osman ya? Arkana...
Şöyle bir duyum aldım. Doğru mudur hocam? Kadınlar beyaz boxer sevmiyor. Libidoyu düşürüyor diyorlar.
Bunu kesin düşürür. Yani ben beyaz boxer seven bir canlı tanımıyorum. Sadece kadın değil. Arkadaşlar beyaz don sever misiniz, sevmez misiniz? Yorumlara yazın, merak ediyoruz. Bacak altına yatmışken şu sünneti halletsek miyiz?
Yok onda daha var ya.
Var mı daha?
Ona hazır değilim.
Onu elinde yapacaksın galiba.
Aynen.
Osman ben...
<laughs>
<laughs> Bence hazırsın.
Ya bu ne ya?
Bu terliklerde bir sıkıntı var biliyor musun? Bak şu an ters gibi duruyor. Yine ters gibi.
O zaman vur dibine dibine dibi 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 eğlenceli.
O bende yok. Abi heyecanlandım.
Yap son iki şınav. Allah aşkına son şınav.
Nasıl çekeyim bu kolla?
Tek kol çekersin reis.
Tek kol çekemem ya. Adam çekiyor, ben yapamıyorum ama ben.
Yapacaksın bunu. Son şınavın bu senin. Güzel. Tamam bırak bırak.
Yok artık abi.
Bırak bırak bırak. Son dakika.
<laughs>
Bir de üstüne.
Osman'ın götü yırtıldı.
Osman, Osman.
Galiba bir balkon koymam.
Arkadaşlar Osman'ı şu an anlıyorum. Uzun bir zaman önce benim de aynı tecrübem olmuştu. Yaşamıştım. Seni çok iyi anlıyorum. Yani 4 saat 5 saat bir bıçak altında yatmak zordur. Aranızda bunu yaşayanlar vardır elbet. Sonucu çok güzel olacak Osman. Ben de sana böyle sağlık personeli gibi konuşmak istemiyorum da amına koyayım. Tamam artık rahatla oğlum ya.
Tamam Cihan hocam, ben size güveniyorum.
Derin derin nefes alır. Kocaman. Ağzı aç. Okey. Tamam, sıkıntı yok.
Böyle aşağısı olmaya çalışıyorum.
Osman iyi misin? Yanındayız. Yanındayız. Gözünü kapatacaksın, açacaksın, her şey bitmiş olacak.
Buradan sonra evet, sizin için son bir sözüm.
Osman aklıma hiçbir şey gelmedi şu an, özür dilerim. Yanındayız. Evet arkadaşlar. Şimdi maskemizi takacağız. Operasyona gireceğiz. Heyecanlı mıyız? Biraz. Şimdi birinci maske. Merhabalar. Her şey hazır mı? <laughs> Okeyiz galiba ya. Osman'ım çok savunmasız şu an ya. Belki sakıncalı olduğu için size göstermeyebiliriz. Ama elimizden geldiğince gerektiği kadar her şeyi göreceksiniz. Ben de çok meraklıyım. Fazlasıyla bu Kanuni Sultan Süleyman burnundan kurtulacak ve tam bir Edis burnuna sahip olacak. Yanlış mıyım hocam? Bundan sonra kariyeri ne yönde şekillenir bilmiyorum. Kendi tercihi ama umarım yine bizim kurgularımızı yapmaya devam eder kendisi.
Nope. Nope.
Hocam benim de jawline tazelenecekti. Wow. Enjektörü çeker misin?
Bunu ona saplamıyorsan.
Osman bunu görseydi bu arada operasyona falan girmezdi. Arkadaşlar bazı görüntüleri görmeniz sizin için uygun olmadığı için bütün kısımları göstermeyeceğiz. Onun için şimdi bir güzel bir hava almaya çıkalım. Osman'ı burada yalnızlığıyla baş başa bırakıyorum ama biliyorum kalbinde benim varlığımı hissediyor. Onun için şimdi burada bir kesiyoruz dinlenmek için. Arkadaşlar dünyanın en büyük burnunun açılışına hepiniz hoş geldiniz. Sene 2022 Şubat'ın 3'ü. Bugün kutsal bir gün arkadaşlar. Ekip arkadaşımız bugün yeni burnuna kavuşacak.
Osmani.
Biz de meraklıyız.
Sakın bunu bir hastane reklamı, herhangi bir sponsorluk, divan, restoran, çay sponsorluğu falan sanmayın. Bugün tamamen gönlümüzden geçtiği gibi, içimizden geldiği gibi canımız arkadaşımıza destek olmaya geldik. 5 saattir amına kodumun odasında ölüyoruz. Bu çocuk 4 saat uyku uyudu. Osman'ın amcasıyla 4 saat sohbet etmek zorunda kaldık. Dayım bu videoyu izliyorsan lütfen üstüne alınma. Burası eğlence dünyası. Her şeyi söyleyebilirim. Onun için sabırla bekliyoruz. Bak Berlin muhabbeti yaptık. 80'ler, Turgut Özal'ın başa geldiği zamanlar, sinemaya verdiği destekler. Son 10 yılda ülkemizde ölen ünlüler, sıkıntıları falan her şeyi konuştuk. Bir Osman'ın burnu kaldı amına koyayım.
Kıymalı var, peynirlisi var, kaşarlısı var, bonfilesi harika. Yalnız kalsaydım odada camı açıp atlayacaktım. Ondan sonra anası sokacaktım.
Osman vallahi geliyor. Tanzim geçmiş olsun.
Cihan çok iyi kafa yapıyor.
Osman nasılsın?
Manyağım şu an.
Muazzam görünüyorsun. Operasyonun başarılı geçmiş. Selçuk Hoca ile konuştuk. Birkaç tane TikTok çekmiş seninle beraber. Haberin yokken sıkıntı olmaz değil mi?
Süper.
Eve şöyle bir araba asansörü be. Çok tatlı olmaz mı? Araba asansörü Citroen C3 mü koyacaksın artık?
Herkes var ya. Enes Batur'a kadar herkes var.
Enes Batur'a mı?
Evet.
Nerede?
Ofiste işte.
Bana da lazım bir operasyon ya.
Şey var ya hani sevgilisinin gözünü veriyor, böbreğini veriyorlar. Sen <laughs> Osman'a burnunu vermişsin. Osman'ın burnunu sana takmışlar.
Ya da Osman'ın gözünden artık diğer burunlar böyle görünüyor. Bir şey diyeceğim Osman, inanılmaz değiştin biliyor musun?
Abi bilmiyorum böyle.
Bunu böyle yalandan söylemiyorum. Hiç yorma kendini kanka. Ama inanılmaz değişmişsin yani.
İyi güzel.
Osman herkes burada bro. Şu an kapının önünde 50 kişi sıra yaptı. Ve herkes seni görmek istiyor.
Anasını satayım. O kadar sevenim var mıymış lan?
Var tabii oğlum, senin haberin yok mu? 2 paket Camel Slender Gri. Vişne suyu mu portakal suyu mu ki? Osman?
Ya portakal.
Portakal suyu kalmadı. Tamam, başka büfeye ararız AQ. Süper. Çok fazla konuşmamaya çalış. Benim çenem açıldı şimdi. Konuştukça yorulacaksın muhtemelen.
Ağzım acıyor sadece.
Bro en sıkıntısı o. Bak ben de operasyona girmiştim biliyorsun. Anlattım bunu sana. Yani şey demek istemiyorum. Bende de oluyordu falan. Öyle değil ama ilk gece burnunda tampon olduğu için sürekli ağzından nefes alıp vereceksin. Bu gece senin için biraz zor geçecek ama sonra çok rahatlayacaksın. Hele 3-4 gün sonra tamponların çıktıktan sonra, ben de böyle bayağı sağlık personeli gibi konuşuyorum ama o tamponlar çıktıktan sonra hayatında aldığın en iyi nefesi alacaksın. O nefesi aldığında aklına ben gelmek istiyorum. Ama anneni babanı unutma, onların yeri ayrı.
Kanala abone olun ve like atmayı unutmayın.
Harikasın. Zor şu an arkadaşlar. Zaten görüntüyü gördünüz. Güzel bir burun var ama daha yeni sıcak sıcak çıktığı için operasyonla konuşması zor. Onun için onu çok fazla yormak istemiyorum. Bence güzel bir gün geçirdik. Bu arada saat kaçta? Tam 1'de operasyona girdin Osman. Şu an saat tam 18.00. 5 saatimiz burada geçti lan.
Hatıra.
Götümü çekmediniz inşallah.
Götünü nasıl çekebilirim Osman? Doktorun ekibi öyle bir şey yaptıysa bilmiyorum da sanmıyorum yaptıklarını ya. Sen gayet keyfine bak bro, rahatına bak. Güzel güzel dinlen. Herhangi bir şeye ihtiyacın olursa bana söyle.
Tamam.
Arkadaşlar daha burada birkaç saatimiz daha var. Osman'ın da refakatçilik yapacak arkadaşı da geldi. Bütün gece yanında, sakın canınızı sıkmayın. Bu videoyu bizimle beraber eşlik ettiğiniz için. Bu güzel burnun nereden nereye? Bak bunun bir de şey yapacağız. Doktorumuzdan after fotoğrafını isteyeceğiz. Muhtemelen çekmiştir. Before after'ı göreceksiniz. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bir de şu göt acısına ne iyi gelir bir yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü Osman'ın harbiden götü acıyor belli ki. Videoyu beğenip, yorum atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Osman kaçtım ben.
Görüşürüz.
Çay içip geleceğim, merak etme buralardayım. Bak dua et, özel hastanede yaptırdın ha operasyonu. Burası devlet hastanesi olsaydı ne olurdu biliyor musun? Seni böyle sırtlar getirirlerdi odaya, atarlardı şey koltuğun üstüne. Yemin ediyorum bak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Aç aç öyle kapatalım, aç. Kapattık.